İnsanlar ya.
İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı bölge halkının Kurban Bayramı'nı kutladı.
Yardımlaşma, dayanışma ve şefkat duygularının zirveye ulaştığı bir mübarek Kurban Bayramı'na ulaşmanın heyecanı ve mutluluğu içerisindeyiz.
Belediye Başkanlığı makamında yaptığı açıklamasında halka hizmetin en önemli ibadet olduğunu belirten Belediye Başkanı Tosyalı, yardımlaşma, dayanışma ve şefkat duygularının zirveye ulaştığı bir mübarek Kurban Bayramı'na ulaşmanın heyecanı içindeyiz. Bayramlar toplumu bir araya getirir. Bizler İskenderun Belediyesi olarak bölgemizin ihtiyaçlarını karşılamak için tüm ekibimizle çalışıyoruz dedi.
Sağlıklı ve mutlu, huzurlu bir bayram geçirmesi noktasında gerekli hazırlıkları ve tedbirleri almış bulunmaktayız. Bu çerçevede kıymetli hemşehrilerimizin hijyenik ve sağlıklı bir ortamda kurban kesebilmesi için kent genelinde 39 farklı noktada kurban kesim noktası belirlenmiştir. Ekiplerimiz kurban kesim noktalarına yeteri kadar çöp poşeti bırakmış durumdadır. Kurban satış yerinde ve çevresinde kesinlikle kurban kesimi yasaktır. Değerli hemşehrilerimizden ricamız daha temiz bir çevre için lütfen hayvansal atıklarını çöp poşetlerine koyarak ağzı kapalı bir şekilde çöp konteynerlerinin yanlarına koymalarını özellikle rica ediyorum. Bu işte görevli temizlik arkadaşlarımız konteynerlerle beraber çevresindeki bu atıkları da alacaklardır. Neden? Çöp konteynerlerinin içerisinde ileride koku oluşmaması için özellikle hemşehrilerimden ricam. Ayrıca her bayram olduğu gibi bu bayramda da Arife günü, bayramın birinci ve ikinci günü mezarlıklara ücretsiz araç tahsis etmiş durumdayız. Araçlarımız Paş Meydanı'ndan Asri Mezarlık ve Çankaya Mezarlığı'na saat 08-12 saatleri arasında ücretsiz İskenderun hemşehrilerimizi taşıyacaktır. Zabıta ekiplerimiz ve ise bayram süresince halkımızın sağlığını ve güvenliği noktasında görev başında olacak. Kurban pazarında ise halkımızın rahatlıkla kurban alışverişlerini yapabilmeleri noktasında tedbirler de almış bulunmaktayız. Bu vesileyle tüm hemşehrilerimin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlar, sağlıklı, mutluluk ve esenlikler diliyorum.